Merhaba arkadaşlar. Yine yedinci sınıf Fen Bilimleri dersiyle karşınızdayım. Bugün dördüncü ünitemize başlıyoruz. Dördüncü ünitemiz saf madde ve karışımlar ünitemiz. Ünitemizi beş ana başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi maddenin tanecikli yapısı. altıncı sınıfa geri dönersek, altıncı sınıfta bütün maddelerin katı, sıvı ya da gaz olsa dahi taneciklerden oluştuğunu öğrenmiştik. Peki çevremizde sayısız madde görüyoruz. Bu maddelerin taneciklerden oluştuğunu biliyoruz. Bu maddeyi oluşturan tanecikler nasıl bir yapıya sahip? Bugün bu maddeyi oluşturan tanecikleri adlandıracağız ve nasıl bir yapıya sahip olduğuna bakacağız. Geçen sene altıncı sınıfta katı maddenin taneciklerinin birbirine çok yakın olduğunu, sıvıların katılara göre birazcık daha boşluklu, gazların ise tanecikler arasında boşluklarının çok olduğunu görmüştük. İşte biz bu tanecikleri bu sene adlandıracağız. Hiç düşündünüz mü? Bir elma yerken onu oluşturan tanecikleri de yediğinizi. Yani elma organik bir madde. Fakat onu oluşturan tanecikler de mevcut. İşte biz bu taneciklere atom adını vereceğiz. Atom, maddenin en küçük yapı birimi diyeceğiz. Ve bütün maddeler atomlardan oluşuyor. Görselimize baktığımızda bakır demliği oluşturan tanecikleri görüyoruz ve işte biz bu tanecikleri atom olarak adlandırıyoruz. Ve hemen onun yanındaki tepsi yine demirden bir maddeden yapılmış ve taneciklerden oluşuyor. İşte maddenin en küçük yapı birimi olan atomu oluşturan daha küçük yapılar var mı? Evet, biz bu atomu oluşturan daha küçük parçacıklara atom altı parçacıkları olarak adlandıracağız. Bu atom altı parçacıklara baktığımızda bunların proton, nötron ve elektron olarak göreceğiz. Atomumuz iki ana kısımdan oluşuyor. Bunlardan birincisi çekirdek ve çekirdeğin etrafında enerji seviyeleri, yani bizim katman, yörünge olarak adlandırdığımız yerler bulunuyor. İşte çekirdeğimizin, yani atomumuzun merkezindeki çekirdeğimizin içerisinde proton ve nötron bulunurken atomun çekirdeğinin etrafındaki yörüngelerde, katmanlarda ise elektronlar bulunuyor.
Atomun çekirdeğindeki proton parçacığı pozitif yüklü bir parçacıktır. Ve şekilde görüldüğü gibi P harfi ile gösterilir. Yine atomun çekirdeğinde bulunan nötron ise yüksüz bir parçacıktır. Ve nötronu biz N harfi ile gösteriyoruz. Atomun çekirdeğinin etrafında bulunan katmanlardaki elektronlar ise negatif yüklüdür. Ve elektronları da küçük E harfi ile sembolize ediyoruz. Bu üç parçacığımızın kütlelerini karşılaştırır isek, atomun çekirdeğinde bulunan proton ve nötronun grafiğimizde gözüktüğü gibi kütlelerinin birbirine yakın olduğunu, yani neredeyse aynı diyebiliriz, olduğunu göreceğiz. Atomumuzun çekirdeğinin etrafındaki yörüngelerde bulunan elektronların kütlesi ise diğer çekirdekteki proton ve nötrona göre çok küçüktür. Hatta biz bunu protonun kütlesi elektronun kütlesinin yaklaşık iki bin katı kadardır olarak ifade edeceğiz. Atomumuzun kütlesini bu parçacıkların kütlelerinden yola çıkarak atomumuzun kütlesini proton ve nötron parçacıklarının oluşturduğunu söyleyebiliriz. Proton ve nötronlar hareketsizdir arkadaşlar. Elektronlar ise çekirdeğin etrafında dönme hareketi yaparlar. Zıt yüklü olduklarından proton ve elektronlar birbirine çekim kuvveti uygularlar. Az önceki görselimizde görmüştük. Protonlarımız pozitif yüklü iken elektronlarımız negatif yüklüdür. Bundan dolayı da birbirlerine çekim kuvveti uygularlar. Yani atomun çekirdeğinde bulunan proton elektronlara bir çekim kuvveti uygular. Atom numarası, yani atomumuzun kimliğini ifade eden kavram protondur. Yani bir atoma baktığımızda o atomu proton sayısı yapısını belirler, kimliğini belirler. Atomumuzun hacmine baktığımızda ise atomun hacminin tamamı düşünüldüğünde çekirdeğin küçük bir kısmını oluşturduğunu görürüz. Diğer kalan kısmında ise katmanlarda dolanan elektronların asıl atomun hacmini oluşturduğunu ve katman sayısı arttıkça elektron atomlarımızın hacminin büyüdüğünü gözlemleriz. Evet, atomumuzun yapısı ve atom altı parçacıklarımızın özellikleri bu kadar.